Oldum gurbette bir garip. bin dokuz yüz seksen bir yıllarında şiirimizde adı geçen şairimiz hasretlik çekerek dile getirir. Ve genç yaşta çok uzaklarda olmasa bile kendi memleketi dışında çalışmaya başlar. Tabii ki buradan memleket özlemi, gariplik, diz boyu, anası hasta ve yerde mecburen çalışmak gerekmektedir. Yıllarca yalnız kalıp tek başına geceleri ağlayarak zamanını geçirmektedir. Bunu bir kendisi bir de Allah'ı bilir. Biz de bunun geçmişini şöyle bir kısaca paylaşalım dedik. Birlikte dinleyelim. Yine kabardı bağrımın başı. Durmadan akıyor gözümün yaşı. Ağlamakla geçer garibin işi. Bağlandı yollarım, gidemez oldum. Eser badi sabah seher yerleri. Açtı mı ola acep bizim elin gülleri? Nasıl oluyor bilmem halleri. Bir gelip geçene soramaz oldum. Gönlüm her zaman kalbim orada. Bu çektiğim kavuşunca erilir murada. Kalbimdeki kuzular durmuş sırada. Hepsinden bir haber alamaz oldum. Hasret kaldım o güzel yerlere. Bu çektiğim kolay mı dillere? Söyleyin de ötmesin o dertli bülbüllere. Bir mektup bile alamaz oldum. Osman'ım derdin başımdan aşıyor. Garipsin, dertlisin, sabrın taşıyor. Bundan sonra işlerimiz başlıyor. Akan gözyaşımı silemez oldum. Yazım gurbet ele yazılmış ne deyim? Yazıyorum size dertli daha ne deyim? Ağlarım gurbette size nasıl güleyim? Bir türlü bitmiyor şu gurbetin acı kahrı. Gariplerin hiç gülmez yüzü. Kanlı yaşla doludur gözü. Acıdır daima gariplerin sözü. Bu dünyada acı geçer gariplerin günü.
Zalim gurbet beni çok ağlattı. Yüceden kara bağlattı. Genç yaşta yüreğimi dağladı. Benim anam ise sılada ağladı. Bural oğluyum, nasıl bilmem dostlar işim. Gurbette aktı benim gözüm yaşım. Kalmışam gariban, dertlidir başım. Görünmez oldu benim dağım taşım. Görünmez oldu benim dağım taşım.